Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda arkadaşlar Windows 11 çıktı biliyorsunuz. Ben hala ana bilgisayarımda Windows 10 kullanıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bunu arkadaşlar ben Windows 11'e yükseltmek istediğim zaman ufak bir problemle karşılaşıyoruz. Bakın şöyle bir uyarı veriyor bize setup kısmında. Bu bilgisayar Windows 11 çalıştıramaz. Çünkü arkadaşlar bakın burada TPM 2.0 diye bir şey var. Peki bunu nasıl aşacağız? İşte bu videoda TPM'yi nasıl bypass edebileceğimize hep birlikte bakacağız. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken verdiğim linkten GitHub'daki bu adrese gidin ve sağ üst köşedeki Download Zip bölümünden bu dosyayı indirin. Bunu indirdikten sonra sağ tıklıyoruz ve klasöre ayıkla diyoruz. Daha sonrasında dosyayı çift tıklayarak içine giriyoruz. Bakın arkadaşlar burada iki tane var. Ben Update 2 ikinci versiyonu seçiyorum ve sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Bakın böyle bir ekran çıkıyor. 3 saniye bekliyoruz. Daha sonra kapanıyor arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada da Media Creation Tool var. Fakat biz bunu kullanmayacağız. Ben bunu denedim. Bununla olmuyor çünkü arkadaşlar. Windows 10'u indiriyor bize. Bu yüzden burayı kapatıyorum ve tarayıcımıza geçiş sağlıyoruz. Burada Microsoft'un sitesine giriyoruz. Ben yine linki koyacağım. Bakın burada Windows 11 Installation Media diyor. Bu bölümü indiriyoruz arkadaşlar. Temiz kurulum için bir ISO dosyası veya bir USB oluşturmak için Download Now'a tıklıyoruz ve bilgisayarımıza indiriyoruz bunu. Bu indirme aracı arkadaşlar. Yani Windows 11'i önce indiriyor. ISO dosyasını henüz indirmiyoruz. Bakın buradaki bu Windows 11 Media Creation Tool'u çift tıklıyorum ve Setup ekranı gelecek arkadaşlar. Şimdi zaten bu TPM 2.0 uyarısı bu setup'ta geliyor. Fakat az önce yaptığımız işlemden sonra indirip kuruluma geçtiği safhada bizden TPM uyarısı veren bilgisayarlarda bypass etmiş olacağız ve TPM ile ilgili herhangi bir uyarı vermeyecek bize. Burası standart kurulum ekranı. Burada arkadaşlar Türkçe ve Windows 11 olarak bırakıp devam diyorum. Burada medyayı seçin diyor. Bakın eğer temiz kurulum yapacaksanız USB'yi seçin. Eğer ki masa üstünden de temiz kurulum yapabilirsiniz. ISO dosyasını indirip sağ tıklayıp arkadaşlar aç diyerek. Buradan devam diyoruz ve bir 8 GB'lık minimum bir flash bellek, USB flash bellek takıyoruz. Bunu taktıktan sonra bakın sonraki diyoruz. Ve arkadaşlar flash belleğe indirmeye başlıyor. Tabi bu aşamadan sonra artık bunu beklemek gerekiyor. İndirdikten sonra arkadaşlar biz flash belleği seçtiğimiz için bilgisayarı restart yapıp temiz kuruluma başlayabiliriz. TPM sorunu olmayacaktır. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.